Eyüpsultan Anadolu Lisesi, Cumhurbaşkanlarının Okulu. Eyüpsultan Anadolu Lisesi bulunduğu konum itibariyle İstanbul'un en gözde okullarından birisidir. Haliç'e sıfır yerleşkesi, Pierre Loti'yi gören manzarası, öğrencilerin keyifli vakit geçirdiği ve bugün İstanbul'da çok az okulda bulunan geniş bahçesiyle dikkat çeken eğitim kurumları arasındadır. Eyüpsultan Anadolu Lisesi hem Osmanlı Devleti hem de Türkiye Cumhuriyeti dönemine şahitlik etmiş, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Tarihi Yüz Lise isimli kitabında yerini almış, Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli iki Cumhurbaşkanını mezun etmiş önemli bir eğitim yuvasıdır. altıncı Cumhurbaşkanımız Sayın Fahri Sabit Korutürk, ilkokul öğrenimini okulumuzun Reşadiye Numune Mektebi döneminde tamamlamıştır. Ayrıca on ikinci Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, diplomasını bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Eyüp Lisesi'nden almıştır. Eyüpsultan Anadolu Lisesi, Osmanlı İmparatorluğu otuz beşinci Padişahı beşinci Sultan Mehmet Reşat'ın emriyle yapılmış, bin dokuz yüz on bir yılında Reşadiye Numune Mektebi adıyla eğitim öğretim hayatına başlamıştır. Türkiye'de ilk izcilik çalışmaları bin dokuz yüz on iki yılında Keşşaflık adı altında Avrupa'dan getirilen uzmanlarca Galatasaray Lisesi ve Eyüp Reşadiye Numune Mektebi'nde gerçekleşmiştir. Reşadiye Mektebi ilerleyen yıllarda önce ortaokula, sonra liseye dönüştürülerek bin dokuz yüz yetmiş iki yılında bugünkü binasında hizmet vermeye başlamıştır. iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim yılında Eyüp Anadolu Lisesi olarak eğitimine devam etmiş, iki bin on sekiz yılında proje okulu statüsüne kavuşmuş ve Eyüpsultan Anadolu Lisesi adını almıştır. En önemli hedefi milli ve evrensel değerleri benimseyen, araştırmacı ve sorgulayan, sorumluluk bilincine sahip bireyler yetiştirmek olan okulumuzda, öğrencilerimiz tarafından oluşturulan edebiyat, bilim, yabancı dil ve tarih sokağı koridorları, fizik, kimya, biyoloji laboratuvarları, konferans salonu, proje ofisi, iki adet kütüphane, tarihi sergi salonu, ve kapalı spor salonu bulunmaktadır. Öğrencilerimiz deneyimli eğitmen kadromuzun da desteğiyle her yıl Türkiye'nin en seçkin üniversitelerine girmektedir. Okulumuz iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında Avrupa Birliği Comenius projesi yapmıştır. iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılları arasında devam edecek olan İtalya, Macaristan, Portekiz ve İngiltere'den okul ortaklarımızın bulunduğu Erasmus projemiz faaliyetlerini sürdürmektedir.
Biz Eyüpsultan Anadolu Lisesi olarak yüz sekizinci yılımızda asırlık gelenekle çağdaş geleceğe yürüyoruz. Bu yolculuğumuzda sizleri de aramızda görmek istiyoruz.
Asırlık gelenekle çağdaş geleceğe yürüyen gençler yetiştirmek arzusuyla.